Abdullah'cığım tesir altındaydım. Hatırlamıyorum kardeşim.
Ya beni öldürmek istemen?
Beni de hatırlamıyor.
Oğlum patlattılar beni. Bildiğin patlattılar. Hatırlamıyorum işte.
Tamam bre. Gitmeyin çocuğun üstüne yeter. Abdullah anlat hele bakalım.
Anlatayım Kadı Efendi, anlatayım. Nüfus-u Umumiye Müdüriyeti'ne gittim. Boris Zaharyas'la ilgili araştırma yaptım. Hiçbir şey bulamadım. Boris'in olması gereken sayfa koparılmış.
Sonra?
Sonra eski liman Ketudağısı'na gittim. Boris'le ilgili pek bir malumatı yok. Bir anda ortaya çıkmış ve Galata'da boy göstermiş. Sadece Ketudağ'ın söylediği önemli bir şey var.
Sonrasını o zamanki en has adamına sor.
Kimmiş o?
Hamdi.
Boris'in o dönem en has adamı Hamdi'ymiş.
Hamdi ha? Hamdi'yi siz bana bırakın.
Sonra Hamdi'yi görmeye gittim. Zaten o esnada baskın yedik. Eğer o kadının adamları olmasaydı şu anda gasilhanede bana bakıyor olurdunuz.
Tövbe de.
O kadın kim ya?
Çok güzel, kibar bir kadın. Önemli bir şey söyledi.
Boris Zaharyas sizin için çok büyük bir lokma. Ve işime karışmazsanız çok yakında Boris'in sonunu ben getireceğim.
Boris Zaharyas'ın peşini bırakmamızı istedi.
Süreyya.
Süreyya ben.
Biz o kadını tanıyoruz. O kadını da bana bırakın.
Eyvallah.
Bütün her şey tamamlandı mı?
Bu telgraf Almanya'dan bugün geldi.
Belgeler. Belgeleri ele geçirdiğimizi hiç kimse bilmeyecek.
Peki efendim.
Boris. Kılıçla alamadığım canını iki kağıt parçasıyla alacağım.
Hocam, bu Boris Zaharyas bu bankayı kurarsa ne olacak?
Devletin bütün parası ve ticari sırları bu adamın eline geçecek. Velhasıl çok güçlenecek. Eğer bu yanlış kişi ise Osmanlı'nın çok canını sıkacak.
Biz de bunu engelleriz evelallah hocam.
İnşallah. Boris Zaharias'ın adamlarını takipte misiniz hala?
Kadı Efendi, adamlar bu işte mahir. Birkaç defa gözden kaçırdık ama nefesimiz enselerinde.
İhtimal o ki sizden haberdarlar.
Biz de öyle düşünüyoruz.
Çok daha fazla temkinli olacaksınız.
Kadının söylediği önemli bir şey daha var.
Ha bu arada Boris'in gerçek ismi Emir. İsmi Emir.
Boris'in gerçek ismi Emir'miş.